Logaritma problemleri örnek soru altı. Bu videomuzda logaritma problemlerine bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. bin dokuz yüz otuz beşte Amerikan jeolog Charles Richter bir depremin büyüklüğü M, depremin yoğunluğu I ve standart bir depremin yoğunluğu S olmak üzere M eşittir logaritma I bölü S olarak modellemiştir. iki bin yirmi iki yılında gerçekleşen Fukushima depremi Richter ölçeğine göre yedi virgül üç büyüklüğünde ve aynı yıl gerçekleşen Muğla depremi beş virgül üç büyüklüğünde hesaplanmıştır. Buna göre Fukushima depremi Muğla depremine göre kaç kat daha yoğundur? Yoğunlukla ilgili soru sorulmuş. Şu formüle bir daha dönelim. Depremin büyüklüğü M. Bu depremin büyüklüğü, depremin yoğunluğu I, tamam. Standart bir depremin yoğunluğu S. Tamam. Fukushima depremi Richter ölçeğine göre yedi virgül üç büyüklüğünde. Tamam, buraya gidip yedi virgül üçü koyalım. yedi virgül üç eşittir logaritma. Buradaki I yerine I'ya Fukushima'nın I'sı diyelim. Buradaki S ise standart bir depremin yoğunluğu. O bütün formüllerde aynı. Burada Fukushima'nın şimdi yoğunluğunu bulacağız. Bu logaritmanın tabanı yazmadığı için ondur. onu bu tarafa geçirecek olursak on üzeri yedi virgül üç, logaritmanın tabanını bu tarafa geçirdiğimizde bu tarafta üslü sayı oluşur ve logaritmanın tabanı taban olur o üslü sayıda. I Fukushima bölü S, Fukushima'nın yoğunluğu, S'yi bu tarafa çarpı olarak gönderirsek Fukushima depreminin yoğunluğuna ulaştık. on üzeri yedi virgül üç çarpı S. Şimdi gelelim Muğla depreminin yoğunluğuna. Muğla depremi beş virgül üç büyüklüğünde. Büyüklük buraya geliyor. beş virgül üç eşittir logaritma I Muğla diyelim burada. Bölü S. S standart bir depremin yoğunluğu. Bütün hesaplamalarda aynı kalır o. Burada on var. Onu bu tarafa gönderecek olursak on üzeri beş virgül üç eşittir Muğla depreminin yoğunluğu bölü standart bir depremin yoğunluğu. Bunu bu tarafa çarpı olarak gönderirsek Muğla'nın yoğunluğu da on üzeri beş virgül üç çarpı S'dir. Biz Fukushima depreminin Muğla depremine göre kaç kat daha yoğun olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Bu bunun kaç katıdır? A, B'nin kaç katıdır denirse A'yı B'ye böleriz. O kadar katıdır. on, beşin kaç katıdır? on bölü beş, iki katı. Burada da Fukushima depremi Muğla depremine göre kaç kat daha yoğundur? Yani Fukushima depreminin yoğunluğunu buna böleceğiz. on üzeri yedi virgül üç çarpı S bölü on üzeri beş virgül üç çarpı S. S'ler aynı olduğu için birbirini götürdü. Tabanlar aynı olduğu için üstleri çıkartırsak yedi virgül üçten beş virgül üçü çıkartırsak on üzeri iki çıkar. on üzeri iki de yüzdür. Demek ki Fukushima depremi Muğla depremine göre yüz kat daha yoğunmuş. Cevabımız E şıkkı. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.